Cihazın çalışma mantığını anlatmak gerekirse cihaz metaller içerisindeki, metalik malzemeler içerisindeki hatanın tayini. Bu hata ne olabilir? Boşluk olabilir. İç kısımlarda çatlak olabilir. Boşluk olabilir. Bunların yerini, konumunu bulmak amacıyla kullanılan bir cihazdır. Cihazın hafızasına bakarsak burada, evet, 31 startup'la birlikte 32, startup'la birlikte 33 tane kalibrasyon hafızası kaydedebilirsiniz diyeyim. Her biri için, her dosya için ayrı ayrı bunu yapabilirsiniz. Yan tarafında yıldız işareti olan dosyalar gördüğünüz gibi daha öncesinde kalibrasyon yapılmış, içerisinde kalibrasyon olan dosyalardır. Belli bir malzemeye, maslara göre veya olmuyor. Mesela ben bunu değiştirmek istediğimde şurada select on Chen 00, bunun özelliklerini geri çağırmak istediğimde burada yes dediğimde gördüğünüz gibi ekran tamamen değişti. Neden? Çünkü Chen 00'a kaydettiğim tüm özellikler, buna menüde gördüğünüz bütün özellikler, işte malzemenin ses hızı, probe delay, dedelay, gate'ler, kapılar vesaire tüm özellikler geri geliyor. Kalibrasyonda bana lazım olan sadece iki tane peak. Burada range şu anda 350 seçili. Bunu baktığımızda 300, 250, 200 olmaz. Evet, 250 bizim için de yeterli. Neden? Baktığınızda benim mastarımın boyutu 100 mm. Teknik resminde yazan 100 mm'lik bir kalınlığı var. İki pik için 200 mm yeterli. 50 mm'de görüntü açısından boşluk bırakmamız yeterli. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki fark 99.83 bir fark. Evet, değer devamlı oynuyor. Ben masayı oynatıyorum vesaire. Oynayabilir. Şimdiki buradaki değerin ne olması lazım? Bu ikisi arasındaki farkın malzeme kalınlığına eşit olması lazım. Malzeme kalınlığına eşit olması için burada değiştirmeniz gereken birim materyalin hızı. Materyalin hızını değiştirmeniz gerekiyor. Burada çok fazla şey olmadığı için, hani yüze şey olmadığı için hassas ilerleme yapalım. Gördüğünüz gibi siz bunu oynattıkça değer hareket edecektir. Evet, şu anda 100 oldu mesela. Yüzde duruyor. Burada tam şey yapmayalım. Biraz daha ilerleyelim. Bozulmaya başladı. Evet, geri dönüyorsunuz. Evet, 5932'de yüzde sabit duruyor şu anda.
100 nedir burada? Malzemenin kalınlığı. Gate B ile Gate A arasındaki fark. Gate B ile Gate A arasındaki fark malzemenin kalınlığı olması gerekiyor ve onu ayarladım. Birinci kısım buydu. O da ne? Materyalin hızını ayarlamak ve onu da malzemenin kalınlığından ayarladım. Şimdi iki gate ile işim bitti. Materyalin hızını ayarlamak için kullandım bunları. Şimdi tek gate'e geri dönebilirim. Pozitif gate. Gördüğünüz gibi burada değer değişti. Yukarıda gösterilen değer. Artık bu değer sadece gate A'nın orijine olan uzaklığını ifade etmektedir. Aslında bunun da 100 olması gerekir. Neden malzemenin kalınlığı 100 burada? Burada yanlış anlaşılmasın. Biz malzemenin kalınlığını ölçmek istemiyoruz aslında ama dediğim gibi malzemenin sonu cihaz için bir hata durumunda olduğu için, hata olarak algılandığı için aynı zamanda kalınlık ölçmektedir. Burada ise probe delay ayarı yapmamız gerekiyor. Buradaki farkın nedeni aslında 100 çıkması gereken değer 101.1 çıkması gereken değer ise probun gecikme zamanı dediğimiz bir zaman. Sonuçta içeride işleyen bir şey var, kristal var. Bunun hızı, içerideki ölü bölgenin büyüklüğü, kristal direkt malzemeye temas etmiyor. Kristal belli bir yükseklikte, probun içinde bir ölü bölge var. Ölü bölgeden sonra ses dalgaları şeye giriyor. Onun ayarını da buradan yapıyoruz. Probe delay. Burada probe delay'i hareket ettirdikçe tabi hassas yapalım bunu. İkinciye basıyorum. Yıldız işareti çıktı. Hassas yapmaya başladıkça gördüğünüz gibi değer düşmeye başlıyor.
Tamam. Gelirler Dairesi 840.
Evet, bunu ne yapacağım? 100.
0570.
<clears throat>
Rica ederim.
Evet, 100 değerine getirdim. Biraz aşağı indiriyorum. Çok bozuldu. Tekrar bozuldu. Evet. 0.362 probe delay. Mikrosaniye, yani probdaki gecikme 0,362'lik 0,362 mikronluk, mikrosaniyelik bir gecikme varmış probda. Bu da nedir? İşlem ve ölüm bölgeden Kaynaklanan gecikmedir. Cihaza bunu biz ne yapıyoruz? Tanımlatıyoruz. 0,362 mikrosaniyelik bir gecikmenin sürenin malzemede %1 oranında hata oluşturduğunu gördünüz kalınlık ölçümünde. Yani ses burada çok hızlı yayıldığı için, hızı çok yüksek olduğu için düşük saniyelerde ne fark, hata çok yüksek oluyor. Şimdi kalibrasyonu tamamladım. Materyal hızını ayarladım. Probe delay'i ayarladım. Burada DDL ile oynamama gerek yok. Daha sonrasında ben ne yapıyorum? Memory'e gelip bu yaptığım değişiklikleri kaydediyorum. Kalibrasyon ve diğer yaptığım değişiklikleri kaydediyorum. Burada ne save gördüğünüz gibi tıklıyorum. Save yes no diyor. Tıkladığımda save'leyecektir. Ve gördüğünüz gibi yanında yıldız işareti çıktı. Artık bunun içerisinde bir kalibrasyon verisi ve sizin bu dosyada tanımlattığınız farklı özellikler kaydedilmiş oldu.